Herkese merhaba. C++ derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün fonksiyonlar konusuna giriş yapacağız. C++'daki fonksiyonların matematik dersinde gördüğümüz fonksiyonlar konusundan mantıksal açıdan hiçbir farkı yok. Fonksiyona bir tane değişken soktuktan sonra o değişkeni farklı işlemlerden geçirip farklı bir şekilde fonksiyondan çıkarmış olacağız. Bizim ilk olarak matematiksel fonksiyonlarımız var. Hazır fonksiyonlar bunlar. İşte kare alma, pardon kare değil bu, üs alma, karekök alma, mutlak değer alma gibi. Bunları editöre geçip gösterelim. Bu hazır matematiksel fonksiyonları kullanmadan önce include komutuyla kütüphaneyi eklememiz gerekiyor. Include cmath şeklinde kütüphaneyi eklemiş oluyoruz. Ardından mesela pow komutumuzu kullanalım. Üs alma komutu. Pow yazdıktan sonra parantez açıp içerisine 2'nin 3. kuvvetini alacaksak mesela 2,3 şeklinde yazıyoruz. Ve bunu ekranda görmek istediğim için cout'la ekrana yazdıracağım. Ekranda 8'i görmem gerekiyor. Gördüm. Ardından mesela sqrt vardı. Bu da karekök alma fonksiyonumuz. Şurada endl diyelim. Ekranda 4'ü görmem gerekiyor. 16'nın karekökü 4 çünkü. Mutlak değer fonksiyonumuz vardı. Cout'la bunu da ekrana yazdıralım. Abs eksi 4 mesela. Ekranda 4'ü görmem gerekiyor. Onu da gördük. Bizim bu matematiksel fonksiyonları ezberlememize gerek yok. Ben de ezbere bilmiyorum. Unuttuğumuzda veya kullanmamız gerektiğinde Google'da aratabiliriz. C++ matematiksel fonksiyonlar şeklinde. Burada W3 Schools sitesine girebiliriz. Burada aşağı geldiğimizde matematiksel fonksiyonlar burada gösteriliyor. Farklı sitelere de girebilirsiniz. Fark eden bir şey olmaz. Kendimiz de fonksiyonlar oluşturup kullanabiliriz. Geri değer döndüren ve geri değer döndürmeyen olarak ikiye ayrılacak bu oluşturacağımız fonksiyonlar. Biz öncelikle geri değer döndürenleri kullanalım. Şu komutları şuradan artık kullanmayacağım için silmek istiyorum. Fonksiyonumu ben main fonksiyonun dışında ve üstünde olacak şekilde tanımlamam gerekiyor. Geri değer döndüren fonksiyonları değişken türleriyle oluşturacağız. Yani integer veya double veya string. Hangi değeri geri döndüreceksek onunla oluşturacağız. Mesela integer'la oluşturmak istiyorum. Geri integer bir değer döndüreceğim. Ardından fonksiyona bir isim veriyoruz. Benim fonksiyonumun ismi yazdır olsun. Ardından bu parantezleri açıp süslü parantezlerimle kapatıyorum. Buraya kullanıcıdan bir değer girmesini istediğim için integer x şeklinde atama yapıyorum. Buraya da komutumuzu yazalım. Ben return'le çok kompleks bir işlem yapmayacağım için basitten başlayalım. Return'le girdiğimiz sayıyı hemen geri döndürsün bize. Ve ardından burada fonksiyonu kullanmak için main fonksiyonumuza gelip fonksiyon ismini gireceğiz. Geldi zaten, enter'layıp parantezi açacağız. Buradan bizden sayı girmemizi istiyor. Bakın int yazdır, int x buraya yazıyor. Integer bir değer gir diyor. 9 girip noktalı virgülle kapatacağım ve bu girdiğim değerin ekranda gözükmesi için cout'la ekrana yazdıracağım. Şöyle kodumuzu çalıştırırsak ekranın 9'un yazdırıldığını göreceğiz. Bu int değil double da olabilirdi. Double. Şunu da double yapalım. Bu sefer yine 9'u ekrana yazdırırdı. String bir değer gireceksek şunu double değil de string yapabilirdik. Yapalım hemen. Yazamadım. Şurada çıktı string. Evet, stringimizi yazdık. Ardından burada zaten hatayı verdi hemen. Sen string bir değer istedin ama string bir değer girmedin şeklinde. Hemen tırnağımızı açıp merhaba yazdıralım mesela. Evet. Hatamız söndü. Kodumuzu oynatınca ekrana merhaba yazdıracaktır. Gördüğümüz şekilde. Mesela integer'a dönelim yine. Faktöriyel hesaplayan bir tane fonksiyon oluşturalım. Faktöriyel hesaplasın. Bunun için ne yapacağız? Bir tane başlangıç değerimiz olması gerek tabii ki. Integer 1 şeklinde for döngüsü kullanacağız. Integer bir isim veremedik buna. A olsun ismi. Evet, şimdi hata söndü. Şurada. Faktöriyel neydi? Girdiğimiz sayı mesela 5'in faktöriyelini arıyor olalım. 1'den 5'e kadar olan sayıların çarpımıyla elde ediliyordu. O zaman biz 1 girip bunu artırarak 5'e kadar götürebiliriz. For döngümüzü açalım.
Evet, burada bir tane döngü değeri isteyecek. Integer i olsun. Döngümüz birden başlasın. Çünkü çarpa çarpı ilerleyeceğiz. Buraya da x değerimizi şuradan alsın. Eşledi bunları hepsini zaten. Ve i'de bir bir artırsın. Ve ardından bunlara a eşittir a çarpı i şeklinde yazdırsın. En sonunda ekrana ne yapsın? Şurada return'le a'yı döndürsün. Ne olacak? Mesela 3 girmiş olalım. A1 zaten 1 çarpı 1. Tamam, A1 olmuş olacak. Ardından i 2 olacak. A1'di. 1 çarpı 2 2. Şuraya not alalım, unutmayalım. 2. Ardından i 3 olacak. A 2 idi. 2 çarpı 3 6. A 6 olmuş olacak. 3'ün faktörü 6 idi zaten. Ardından gelip burada A'yı geri döndürecek. Burada da biz bunu yazdırdı fonksiyonumuzun adı. Yazdır şeklinde kullanıcıdan kaçın değerini bulmamızı istiyorsa, mesela ben 3'ün faktörünü bulmak istiyorum ve bunu da ekrana yazdırmasını istediğim için cout kullanacağım. Cout yazdır 3. Bakalım 6'yı ekranı görecek miyiz? 2'yi gördük. Aa, neden böyle oldu? Şurada eşit koymadık çünkü. 3 girdik. Burada 3'e kadar gitti. 3'ü 3 olduğunda değer fonksiyondan çıktı. Şu an çıkmayacak. Şu an 6'yı göstermesi gerekiyor. Evet. 5 girelim mesela, 120 göstermesi gerekir. Bakalım. Evet, 120'yi gösterdi. 6 girelim. 720 göstermesi gerekir. Gösterdi. Evet. Geri değer döndürülen fonksiyonlar bu şekildeydi. Sonraki videoda geri değer döndürmeyen fonksiyonları görürüz. Bu video epey uzun oldu sanırım. Sonraki videoda görüşmek üzere.